Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ben çocukluğumda yaşadığım hatıraları bugün gibi hatırlıyorum. Bizim bulunduğumuz, yaşadığımız köy, doğduğum köy değil, büyüdüğüm köy, kömür madeni, kömür işletmesinin olduğu yerdi ve 1950'lerde modern yapılara sahipti. Geniş kadrosuyla ilkokulu vardı. İşletme binalarında sineması vardı, hamamı vardı, reviri vardı. Yani 1950'lerde Türkiye'nin birçok il ve ilçesinde neredeyse olmayan sosyal imkanları olan bir yerdi. Bir gün o sinemada da konserler verilirdi. Anadolu'daki o zaman yetişmiş kişiler konsere gelirlerdi. Efendim, gezici tiyatrolar getirirlerdi. Revüler getirirlerdi. Biz de çocuktuk. Büyüklerimiz bizi götürürdü. Bir seferinde de Aşık Davut Sulari gelmişti. Davut Sulari Alevi bir şair. Konserine biz de gittik. Tabii konserde hep Alevi deyişlerini söyledi, söyledi. <laughs> En sonunda dedi ki ya bu kadar dedi hep bir şey olmasın. Bir de dedi arada çeşni olsun. Bir de türkü söyledi. <laughs> Normal. Avamla hoşuna gidecek bir türkü söyledi. <laughs> Biz de şimdi Davut Sulari gibi hep böyle ağır mevzuları işlerken arada bir türkü söylemek <laughs> lazım. Onun için bu hatıraları da ilave ettik yani. Yaşadığımız hatıraları anlatmayı bir rahatlama unsuru olarak seçtik. 1985'i anlatacağım. Ben 5 sene memuriyeti bırakmışım. 5 senedir gazeteci olmuşum. 5 senedir köşe yazarıyım. Yavaş yavaş Nurcuların içerisinde yer tutmuşum. Yani yavaş yavaş abi oluyorum.
1982 Nurcuların büyük bölünmesinden dolayı Yeni Asya gazete ve cemaati büyük darbe aldı. Anadolu'da çok yerlerde tiraj kaybettik, arkadaş kaybettik. Bunun telafisi için Anadolu'nun dolaşılması hususunda istişare heyetinde karar çıktı. O zaman idarede çalışan Ali Toker abimizle Bünyamin Ateş'e vazife verdiler. Dediler ki siz Anadolu'yu dolaşın. 1985'in yazı. O günlerde kader ilahi söyleyeceğiz tabii. Bana ilaç verdiler. Hangi dostumuz verdiyse beyin fonksiyonumu kaybettim. Bırak yazmayı düşünemiyordum bile. Beynim çalışmıyordu yani. Ben de mecburen kendimi raporlu addederek yazı da yazamadığım için kendimi istirahate aldım. Ve kendi kendime dedim ki o zaman madem Bünyamin'le Ali abi geziyorlar ben de onlara katılırım dedim. Onlar İstanbul, İzmir, Ankara'ya kadar seyahati tamamlamışken ben direkt Ankara'ya giderek onlar istese de istemese de kervana dahil oldum. 45 gün Anadolu'yu gezdik ama Cenab-ı Hak bana o seyahat vesilesiyle şifa verdi. Beynimdeki arıza gözüme indi. Şimdi gözlerimi açıp kapatıyorum ya, işte o ilacın tesiridir. Hala devam ediyor maalesef. <laughs> Gözlerimi, göz kapaklarına hakim olamıyorum. O 45 günlük seyahat süresi içerisinde çok yerleri dolaştık. Ve her gittiğimiz yeri de röportajlar, yazılar şeklinde Yeni Asya'da neşrettik. O günü, o gün yaşayanlar, şimdi kaç oldu? 15 sene, 35 sene, oo, 37 sene olmuş. 37 sene önce 10 yaşında olanlar hatırlarlar. <laughs> Bizim arkadaşlardan. Mardin'e geldiğimizde ben dedim ki ya ben burada 2 sene öğretmenlik yaptım. Bizim köye de uğrayalım dedim. Kabul ettiler. O zaman gümüş renkli bir gazetenin arabası vardı. Ali abi şoförlüğümüzü yapıyordu. Hem rehber şeyimizdi, liderimizdi, imamımızdı. Yol imamıydı. <laughs> Hem de şoförümüzdü. Kabul ettiler. Şimdi çalıştığım köye doğru, Ömerli'nin Çimenlik köyü, eski adıyla Merce'ye doğru gittik. Köye yaklaşırken ben Ali abiyle Bünyamin'e bir hatıramı anlattım. Yaşadığım bir hadiseyi anlattım. Onlar da dinlediler. Köye vardık. Muhtarın odasına gittik. Muhtar Ali Araz rahmetli. Onun evine gittik. Oo, çok memnun oldular. Muhabbet kaynaşıp konuşurken muhtar benim yolda anlattığımı bu sefer o anlattı onlara. <laughs> Böylece benim hayali konuşmadığım, delilli konuştuğum muhtar tarafından ispat edilmiş, tespit edilmiş oldu. Şimdi onu anlatacağım. Sene 1969'un kışı veya ilkbahar başlangıçları. Köyün ilkokulu var. Tek derslikli. 5 sınıf bir arada. Ben yeni mezun öğretmenim. Köyün 5 sınıfını birden okutuyorum. Hem öğretmenim, hem müdürüm, hem hademeyim. <laughs> Her şey benim. <laughs> Ben Mustafa Kemal'in okullarında yetişmişim. Kökenim Alevi. Okullarda aldığımız eğitimin tesiri benim hayatımın her tarafında gözüküyor. Hobilerim var. Hobilerim ne? Şöyle çok kalın bir defterim var. Defter almışım. Daha okul yıllarında almışım yani. O defterin bir bölümü sadece türkülere ayrılmış. 1000'e yakın türkü yazmışım. Hangi türkü hangi ilindir? Kimden derlenmiş? Bu bine yakın türküyü yazmışım. Defterin üçte birlik kısmında da Türk sanat müziği şarkıları var. Hangi şarkı hangi makamda, bestekarı güftekarı kimdir? O 1000'e yakında şarkı yazılı. Defterin 3. bölümünde de gittiğim sinemaları artistleriyle beraber var. Bir de futbol takımları futbolcularıyla yazılı o 3. bölümde de. Böyle koca kalın bir defter. Meşguliyetim, hobilerim bunlar. 1969'un başları veya pardon 70'in başları, 1970'in tabii 2 sene kaldım ben orada. 1968'in Eylül'ünde, Ekim'inde gittim, başladım. 1970'in Mayıs'ında ayrıldım. Evet, 1969 70'in ilkbaharı veya kış sonu.
Bir akşam muhtarımız Ali Araz, Allah rahmet eylesin. Çok severdik birbirimizi. Türkçeyi doğru düz konuşamıyordu. İlkokul 3'ten ayrılmış. Konuştuğu Türkçeyi anlarken bana tercüman gerekiyordu. Yani öyle o yüzden bir de bir evlilik kaçırdım. Neyse o da ayrı bir <laughs> hikaye. Ama çok temiz bir insandı. Namazında, niyazında bir arkadaştı. Bir akşam lojmana geldi. Beraber oturuyoruz akşam vakti. Akşam ezan olmuştu demek ki. Ben artık namaza başlamıştım. Daha Kur'an okumayı bilmiyordum ama namaza başlamıştım elhamdülillah. Muhtar dedi ki ya hoca bu akşam dedi cuma akşamı. Vallahi cuma akşamı olduğunu da hatırlamıyorum. Ben, Perşembe günü akşammış yani. Dedi bu gece cuma gecesi. Ölülerimize bir Yasin okuyun mu dedi. Ben şaşırdım <laughs> şimdi ne Yasin'i. Evde Kur'an yok ki. Ben Kur'an bilmiyorum zaten. Evde de Kur'an yok zaten. Dedim burada Kur'an yok ki. Dedi ki ben ezberden okurum dedi. Şimdi ben şaşırdım kaldım. Adam Türkçeyi konuşamıyor. Yasin okuyacak ezberden. Allah Allah. Merakla oku dedim. Başladı hemen. Ben bakıyorum tabii lazım. Okudu. Bitirdikten sonra dedi ki hoca bir de sizin ölüleri okuyun mu dedi. <laughs> Allah Allah, ben şimdi daha zaten şaşırmışım. Kafam manyaklaşmış yani. Dedim oku. Okudu bitirdi. Ama benim beynimin içerisinde 5. Dünya Harbi, muharebe. Alıyorum, veriyorum, alıyorum, veriyorum, alıyorum, veriyorum, alıyorum, veriyorum, alıyorum, veriyorum. Diyorum daha Türkçeyi konuşmayı bilmeyen adam Allah'ın kelamını söylüyor. Yasin'i okuyor. Ben daha Kur'an'ı yüzünden okumayı bilmiyorum. Kur'an'ın ne olduğunu bilmiyorum. Böyle, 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 böyle. En son ne? Böyle dedim. La bu defter benim başımın belası da. Bu hobilerim. O Yasin'i bitirdi. Ben hemen kalktım o defteri getirdim. Muhtarın gözünün önünde parça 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 ettim, sobaya attım. İşte Ali abiyle Bünyamin'e bu hikayeyi anlatmıştım. <laughs> 1985'te. Yani aradan 15 sene sonra. Ve muhtar da <laughs> evine gittiğimiz zaman aynı hadiseyi teyit etmişti. 1970'ten 4 sene sonra Risale-i Nur'ları da okuyorum bu arada. Ha, onu da söyleyeyim. Risale-i Nur'ları okuyorum ama Nurcu değilim. Gruplarla alakam yok. Bilmiyorum yani grupların pek farkında değilim yani.
1974'ün yazında Kıbrıs Harekatı başladı Temmuz'da. O ikinci Kıbrıs Harekatı başladığında ben rahmetli anama dedim ki ana ben Mardin'e gideceğim. Özledim. Bir de arıyorum tabii, tarikat arıyorum. Kendime tarikat arıyorum o günlerde. 1969'dan beri kafam hep tarikat arıyor yani. 74'te atladım gittim Mardin'e. Gittim köye. Yine Muhtar Ali'nin eve misafir oldum. Hoş beş yedik içtik. Allah selamet versin. Nesibe abla bize yine o güzel bulgur pilavının üzerine o omleti koyuyordu. O tereyağıyla ya Rabbi onun tadı hiçbir şey yok. <laughs> Yine o bulgur pilavının üzerine, burgulun üzerine o yumurtayı yedik. Elhamdülillah. Akşam yatacağız. Muhtar dedi ki, hoca dedi bu akşam <laughs> cuma akşamı Yasin okumadım ben dedi, Yasin okuyayım dedi. Allah Allah. Yine cuma akşamıymış yani kader ilahi. Dedim haydi oku bakayım. Şimdi oturdu yatağa, ben de oturdum yatakta. Muhtar başladı Yasin-i Şerif'i okumaya. 3. sayfaya geldi, bir ayeti atladı. <laughs> Ayeti atladı. Dedim ki Ali Efendi dur. Dedim atladım bak olmaz. <laughs> Elhamdülillah. Ben oradan köyden ayrıldıktan sonra ilk işim askere gitmiştim. 45 günlük askerden sonra yeni köyüme gitmeden önce o yaz tatilinde hemen bir elifbe aldım. Evvela Kur'an'ı öğrendim. Kendi başıma, hocasız elhamdülillah. Ondan sonra o baharda yine Mardin'de o civarda öğretmenlik yapan Zeki Çelik kardeşim, Allah selamet versin, şu anda Konya'da hizmetlerle meşgul. O kardeşim de bana bir Kur'an hediye etmişti. Bilmiyordum ama o hediye etmişti. O hediye edilen Kur'an'da Kur'an okumayı da öğrendim elhamdülillah. Ve aradan geçen 3-4 sene içerisinde Yasin-i Şerif'i de ezberleyip gittim adliye. <laughs> İmtihanı kazandık elhamdülillah. Bir ilkokul mezunu bile olmayan cahil, ümmi bir insan benim mürşidim oldu. Şimdi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Allah kabrini pür nur eylesin. Gerek rahmetli babası, gerek o benim hidayetimde bir dönüm taşı oldular yani. Onların hareketleri bana çok tesir etmişti. Tekrar tekrar onları rahmetle yad ediyorum. Onun çocukları benim öğrencilerimdi. Hacı Nusret'e de, Cafer'e de, çocuklarına da buradan selam ediyorum. Allah işlerini rast getirsin.
Annelerine de Allah hayırlı uzun ömürler versin. Hala yaşıyor Nesibe Hanım da. Öldüğünü duymadım, vefat ettiğini duymadım yani. Böyle güzel bir hatırayla bir dönüşümüz, eski Mustafa'dan yeni Mustafa'ya doğru bir adımımız Merce Çimenlik köyünde olmuştu. Bütün ölmüş ehli imanla ve hepimizin ölmüşlerine de Rabbim bu vesileyle rahmet eylesin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.